Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır şerbetli Hatay yöresine ait en sevilen kabak tatlısını tüm püf noktaları ile hazırladım. Daha fazla sizi bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak iki kilo kabağımız var, soyalım ve doğrayalım. Videoda gördüğünüz gibi yapın. Daha sonra kabımıza bir su bardağı beyaz kireç alalım. beş litre su alalım. Ve kireç eriyene kadar bir kenara alalım. Daha sonra kireç dibe çökecek, üzerine duru suyu çıkacaktır. Daha sonra doğradığım kabakların üzerine alalım. Batana kadar, battıktan sonra kabaklar yukarı çıkmasın diye üzerine tabak koyalım ve bir gün bu şekilde bekletelim. Daha sonra bol suda iki üç defa yıkayalım.
Ve tencereye alalım. Üzerine sekiz su bardağı su ekleyelim. iki kilo şeker ekleyelim. Tencerem sığmadı. Başka bir tencereye aldım. Bir çay kaşığı limon tuzu ekleyelim. Karıştıralım ve kaynamayı bırakalım. Ara ara karıştıralım. Kaynadıktan sonra kapağını kapatıp ocağın altını kısalım. Bu şekilde tam bir saat kaynatalım. Daha sonra kapağını çok az açalım. Bu şekilde bir saat daha kaynatalım. Daha sonra tamamen kapağını açalım ve bir buçuk saat daha kaynatalım. Toplam üç buçuk saat kaynatalım. Ara ara karıştıralım. Bakın rengi kıvamı harika oldu. üç buçuk saat sonra ocağın altını kapatalım ve soğumayı bırakalım. Soğuduktan sonra buzdolabında bekletirseniz harika olacaktır. Şerbetimiz kaldıkça koyulaşacaktır. Ben size göstermek için üç saat sonra gösteriyorum. Bakın çıtır çıtır şerbeti bir harika oldu.
Daha sonra kavanozlarda aylarca kalacaktır. Kapağını kapatıp buzdolabına alalım. Biz ailecek çok sevdiğim tatlımızı göstermek istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.